Hayırdır, ne bekliyorsunuz burada?
Abi yüzecektik.
Yarın yüzseniz.
Vallahi bugün yüzsek iyi olur ya.
Ya oğlum diğer can kurtaran izinli, benim de mesai bitti.
Ya yap bir güzellik. Bugün yüzelim.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan.
Siz şimdi yüzme de bilmiyorsunuzdur, deniziniz yok değil mi? Geçin yarım saat yüzün de bekleyin. Allah'ım şunların haline bir bak, suyuna havuzuna hiç alakaları var mı? Kardeş sen ne yapıyorsun la? La havuz suyu içilir mi? Siz benim başıma belasınız, vuracağım şimdi şapla, yürü git şuradan.
La abi susadım, beş dakika su içeceğim şuradan ya.
Susadın da havuzdan mı tutacaksın?
Abi abi daha yeni havuzdan su içen arkadaş vardı ya.
He?
Abi o boğuluyor.
La kardeş sonra bu olsun ya, şimdi sırası mı?
Abi kurtarmayacak mısın ya? Çok kötü durumda.
Vay arkadaş. La bu gene su mu işte havuzdan?
İbo kendine gel. İbo, İbo.
Çekil bakayım ya, çekil. Buna suni teneffüs de yapılmaz ki ya, kız olsaydı neyse. Hadi, hadi bak, hadi. Hayvan gibi değil, insan gibi atla, yine boğulacaksın yoksa bak, senden korkuyorum.
Tamam. Tamam hocam, giriyorum.
Hadi güveniyorum sana koçum benim, hadi. Çık çık gebereceksin, çık gel buraya.
Hocam biraz taktik versenize bana.
Suyun altına gir.
Evet.
Bir saat boyunca sakın çıkma. Kafana neyim çıkartma, nefes falan alma, hadi.
Tamam.